Bugün yedi Haziran. Ee, çatıya oğul gelmiş iki gün önce. Ben böyle çatıya peteklerimi, kabarmış peteklerimi böyle sırayla diziyorum. Bu şekilde. Ee, buraya dizilen peteklere, çatının altına bu şekilde e, oğul gelmiş. iki üç gün evvel e, ben İstanbul'daydım. Babam almış bunu buradan. Buraya kovana koymuş. Başka kovan vardı. O kovanın içi biraz pisti. Sonra ben değiştirdim bunu bugün. Şimdi akşam nasip olursa bu kovanı e, saat yedi buçuk işte, hala akşam yedi buçuk saat, bayağı çalışan arı var daha. E, arılar çekilse kapatacağım ağzını. Arılığa götüreceğim. Yeni arılığıma. İnşallah bayağı da çalışan var. Yaklaşık e, dört çerçeve bir arı, yani üç buçuk dört çerçeve. Ama bayağı bir tarlacısı var yani, çalışanı. Baktım e, anasını da göremedim. E, sabahtan güzel polen taşıyordu. E, anasını göremedim. Biraz gözlerde de artık bozulma var. E, ondan sonra e, bayağı bir bal getirmiş. Tabi oğul arısı olduğu için bu çıktığı kovandan balları yükledi getirdi. Mümkün. Muhtemelen. Bu kadar balın gelmesi yani üç günde imkansız. Ondan sonra şimdi bu akşam nasip olursa götüreceğim işte. Bekliyorum, saat yedi buçuk. Bir an önce çekilsin. Bazen hava kapalı oluyor, böyle çekiliyorlar arılar ama bugün nedense yani bayağı bir e, çalışan var. Güzel bal akımı var. Ondan kaynaklanıyor. Bu saatte bile arılar çalışıyor. Polen getireni görmüyorum ama şu anda bu saatte. Bakalım hayırlısı, götüreceğiz bunu arılığa, yeni arılığımıza.